Gelmeyeceğim. Yemek tapman geldim abi.
Senin adın ne?
Adım Dayıverdi.
Ney?
Dayıverdi.
Hudaverdi senin adın.
Ha.
Yalan söyleme.
Yalan değil abi.
Benden kaçmaz.
Kaçman abi.
Seni şimdi nasıl öldüreyim?
Bilmem.
He?
Bilmem. Öldürmeseniz iyi olacak.
Sen benim ülkemde ne arıyorsun?
Çalışmana gelmiştim.
Niye kendi ülkende çalışmıyorsun?
İş yoktur abi.
O zaman o 20 TL'yi ver, seni öldürmeyeyim.
20 TL yoktur mende abi.
O elin parayı ver.
Soň men ne yapayım abi?
Çıkar. Parayı bırak buraya.
Soň men ne yapayım?
Sonra seni serbest bırakacağım.
Serbest bırakarsınız ya men nereye gideceğim soň para bolmasa? Mende para yok.
Seni öldüreyim mi, paranı mı alayım şimdi?
Hiç kaysınam etmem abi.
Parayı mı verir?
Öldürmeyin de para da almayın. Yoktur mende başka para.
Patronun gelsin alsın seni o zaman. Yoksa seni hapse atacağım.
Patron bilmem kimdir patronu.
O zaman arkadaşın çağır gelsin.
Arkadaşım da nerede bilmem.
Ben seni şu anda kaydediyorum. Çıkar parayı.
Bilmem arkadaşım da nerede.
Para mı önemli, senin canın mı önemli? He?
Ben de açlıktan ölüyorum para olmasa.
Öl. Çıkar parayı, çıkar.
Bana bari şeyim.
Bu.
Başka.